Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 2 Eylül 2015 Çarşamba. Algoritma ve programlamaya giriş derslerimize dün giriş yapmıştık. Bugün ikincisini gerçekleştireceğiz. Dünkü dersimiz oldukça ciddi bir şekilde beğenildi. Bu kadar tutacağını düşünmüyordum. Çok güzel bir geri dönüş aldım. Dersler devam edecek. 9 dersimiz kaldı. Bugünkü dersimizi yaptıktan sonra 8 dersimiz kalacak. Bugün ikinci dersimizi gerçekleştireceğiz. Yine slayttan gideceğiz. Yarınki dersimiz de slayttan olacak. Ondan sonra yavaş yavaş Visio programına giriş yapacağız. Visio programının yanında büyük ihtimalle sözde kodlar falan birazdan değineceğim onlara. Onları da Word üzerinde yapacağız. Yani bir kod kullanımı olmayacak bu 10 ders içerisinde. Herhangi bir programlama diliyle kod yazmayacağız. Kod olarak da C Sharp'ın konsol diliyle, C Sharp'ın konsol kısmıyla Ekim ayı içerisinde derslerimiz başlayacak. Herhalde bir 30 ders falan düşünüyorum C Sharp'ın konsol kısmıyla sıfırdan kodlamaya giriş dersleri. İkinci dersimiz biraz daha günlük hayattaki örneklerden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacağız. Çünkü artık kavramların ve neyin içine diyelim? Kavramların içine diyelim. Kavramların içine artık daha çok giriyoruz ve bu yüzden biraz daha teorik şeyler olacak ama yine örneklerle bunları pekiştirerek dersimizi gerçekleştireceğiz. Açtım slaytımı, hemen şöyle slide gösterisi deyip başlattım. İkinci dersimiz algoritmada ifade şekilleri. Algoritmalar iki şekilde ifade ediliyor. Birincisi algoritmanın metin olarak yazılması, ikincisi de pseudokod dediğimiz kaba kod olarak yazılması. Peki nedir algoritmanın metin olarak ya da kaba kod olarak yazılması? Şimdi gelin bunlara yavaş yavaş değinelim. İlk önce algoritmanın metin olarak yazılmasını ele alalım. Metin olarak yazmada dikkat edilecek 3 temel prensip var. Bunlardan birincisi çözülecek problem adım adım metin olarak yazılır. Zaten bu gidişatı belli olduğu cümle. Çözülecek problem adım adım metin olarak yazılır. Makarna algoritmasında hatırlarsanız makarna algoritmasını nasıl yazdık biz? Adım adım metin olarak yazdık, değil mi? Ama ona birazdan değineyim. Adım adım metin olarak yazdık. İkinci kısımda her satıra numara verilir. Hatırlarsanız yine makarna algoritmasında her satıra bir numara vermiştik satır başına. İşte birinci adım tencereyi çıkar. İkinci adım tencerenin içine su ekle. Üçüncü adım tüpü aç. Dördüncü adım işte ocağı yak. Ondan sonra neler vardı? Makarnayı tencerenin içine koy. Kaynayana kadar bekle şeklinde. Galiba 12 ya da 13 adımda tamamlamıştık biz. Çok emin değilim, hatırlayamadım. Ya 12 idi ya 13'tü.
Her satırın başına ne yaptık? Bir tane numara vermiştik. Yalnız algoritmanın metin olarak yazılmasına en çok dikkat edilecek hususlardan birisi bizim şu üçüncü prensibimiz, üçüncü maddemiz. Algoritmaların metin olarak yazılması olayında başla ile başlayıp son ile bitirmemiz gerekiyor. Yani birinci adımda biz ne yapmıştık? Örneğin makarna algoritmasını hatırlayalım tekrar. Dünkü örnek üzerinden gideyim. Makarna algoritmasında hatırlarsanız biz neyle başlamıştık? Tencereyi çıkar diye başlamıştık. Tencereyi lavabonun üstüne koyarak başlamıştık biz. Algoritmayı eğer metin olarak yazsaydık orada tencereyi çıkarmadan önce onun önüne bir tane başla ifadesi koymamız gerekirdi. Algoritmanın bir başlangıcı olmak zorunda, bir de bitişi olmak zorunda. Yani bunu algoritmanın kurallarını söylerken hani dün algoritmanın 5 temel özelliğinden bahsetmiştik. Bir giriş ve çıkış değerleri olmalı demiştik. İşte bu giriş ve çıkış değerlerini başla ve son kelimeleri olarak şimdilik nitelendirin. Ancak onların daha detaylı halini ilerleyen derslerde göreceğiz. Başla kelimesi yerine giriş de olabilir veya start, start olabilir. Son kelimesi yerine dur olabilir veya stop da olabilir. Böyle birbiriyle eş anlamlı kelimeler ya da bunların İngilizce'deki karşılıkları da algoritmaların metin olarak yazılmasında kullanılabilecek ifadelerdir diyelim ve bir sonraki sayfamıza geçelim. Şimdi artık gittikçe işin içine girmeye başlıyoruz. Tam anlamıyla algoritmalarımızı oluşturacağız. İyice şöyle temeli sağlam oturtmaya çalışalım ve örneklerle bunları pekiştirelim. Soru. Şimdi ciddi bir soru. Artık dünkü makarna algoritması gibi bir soru değil bu. Gerçek bir algoritmayı metin olarak yazdıracağız. Soruda diyor ki klavyeden girilen sayının karesini hesaplayarak ekrana yazdıran programın algoritmasını yazınız. Burada eksik bir şey var. Algoritmasını metin olarak yazınız da olması gerekiyor. Şimdi algoritmayı, hatta ben şurayı bir düzelteyim bir saniye. Algoritmasını metin olarak şöyle kaydettim. Shift F5. Klavyeden girilen sayının karesini hesaplayarak ekrana yazdıran programın algoritmasını metin olarak yazınız. Şimdi metin olarak dediği zaman biz eğer metin olarak kelimesini duyduysak benim neye ihtiyacım var? Benim 3 temel prensibe ihtiyacım var. 1. Çözülecek problemi adım adım metin olarak yazacağım. 2. Her satıra numara vereceğim. Ve 3. Başla ile başlayıp son ile bitireceğim. 1 dedik. Başla değerimize girdik. 1. Başladık. İkinci adım, başladıktan sonra ne yapıyorum? Soruda diyor ki klavyeden girilen sayı. Klavyeden bir sayı girildiğine göre demek ki kullanıcıdan benim bir sayı istemem gerekiyor. Sayıyı parantez içerisinde A gir. Peki bu nedir? Şimdi şu ikinci satırda bir duralım. A harfi nereden çıktı? A harfi bizim Sayımıza vermiş olduğumuz geçici isim. Kodlamada değişken ismi olarak geçiyor. Bu değişken olarak gelecek. Değişken kavramıyla gelecek karşımıza. Şimdilik değişken olarak değil de siz ne olarak düşünün bunu? Hani hiç bilgisi olmayan kişilerin bilgi düzeyine göre gidiyorum. Bunu bir rumuz olarak düşünün. Bir takma ad olarak düşünün. Ben programımda gireceğim sayının takma adı olarak ona bir A diye bir isim verdim. Sayıyı yani A değerini gir. Benim birinci klavyeden gireceğim sayımın takma ismi, rumuz değeri şu anda A. Üçüncü adıma geçtim. Şimdi ne yapacağım? Sorunun devamında ne diyor? Klavyeden girilen sayıyı girdirdik. Karesini hesaplayarak dur. Karesini hesaplayarak. O zaman ne yapacağım? Girmiş olduğum bu sayının karesini hesaplatacağım. Karesini hesaplatmak ne demek? Sayıyı kendiyle çarpmak değil mi? O zaman üçüncü adımda şöyle diyelim. Sayının karesini hesapla. Güzel. Sayının karesini hesapla. Metin olarak yazdım bunu. Ama bir de bunu küçük bir aritmetik işleme dökersem çok daha güzel olur. Parantezimi açtım. Kare eşittir. Buradaki kare de yine bir geçici isim. Kare değerini hani hesaplayacağız ya, onun için kare adında bir isim verdim. Eşittir A çarpı A. A neydi? Benim klavyeden girdiğim sayı değerim değil miydi? A'yı kendisiyle çarptığım zaman kareye ulaşmaz mıyım? Ulaşırım. Kare eşittir A çarpı A işlemini yap. Güzel. Tekrar soruya dönelim. Hesaplayarak ekrana yazdıran. Ekrana yazdıran bitmedi. Şimdi kareyi hesapladı. Hesapladığı değeri bilgisayar nerede tutuyor? Geçici bellekte tutuyor. Nedir o? RAM. Bilgisayarın şu an geçici belleğinde tutuyor. RAM'de tutuyor. İyi ama ben onu göremiyorum. Ben onu görmek için ne yapacağım? Onu yazdırma işlemi gerçekleştireceğim. O zaman dördüncü adım dedim. Geldim. Dördüncü adımda dedim ki sonucu yaz. Peki sonuç ne? Sonuç şurada atamış olduğum rumuzum var ya benim geçici takma isim kare. İşte kare isimli o kare isimli kare takma isimli değer ne ise onu yaz. Mesela A değerini 2 girdiğimizi varsayalım. Hatta 2 olmasın 3 olsun. A değerinin 3 olduğunu varsayalım. Ben 3 girdiğim zaman ne oldu? 3'ün başladım. 3 girdim. 3. adıma geldim. Kare eşittir 3 çarpı 3. Kare ne oldu? 9 oldu. Sonucu kareyi yaz. Kare ne? 9. 9'u bana yazdırdı. Ve son olarak algoritmalar metin olarak yazılırken ne yapacağız dedik? Bir başlama ve durma değerleri olacak. Başlama ve durma komutları, başlama ve durma adımları bu şekilde nitelendirilebilir. Başlattım ve 5. adımda ne yaptım? Algoritmamı durdurdum. Dur diyerek. Burada stop da diyebiliriz veya son da diyebiliriz, çıkış da diyebiliriz. Buraya böyle birbirine yakın eş anlamlı kelimeler kullanılabilir. Sanırım yavaş yavaş oturuyordur. Akış şemalarına doğru adım adım ilerliyoruz.
Geldik algoritma ifade şekillerinde ikinci ifade şekli olan pseudokod ya da kaba kod. Kaba kodun şöyle bir tanımı var ama biz bu tanımı kullanmayacağız. Şöyle bir bakalım bu tanıma. Sözde programlar diyor. Doğrudan. Bu kaba kodu sözde kod olarak da düşünebilirsiniz. Bazı yerlerde sözde kod olarak da geçmekte. Hani şurada sözde programlar diyor ya. Sözde program nedir? Şu şeyi cümleyi tamamını okuyalım, ondan sonra sözde programları açıklayalım. Sözde programlar virgül demiş. Ondan sonra demiş ki doğrudan konuşma dilinde ve programlama mantığı altında eğer, iken gibi koşul kelimeleri ve büyüktür, eşittir, küçüktür gibi ifadeler ile beraber yazılır. İyi bir biçimde yazılmış sözde koddan programlama diline kolaylıkla geçilebilir. Peki sözde kod nedir? Sözde kod nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir algoritmanın yarı programlama diline dönük, yarı da konuşma diline dönük olarak ortaya konması. Bakın, bir algoritmanın yarı programlama diline, yarı da konuşma diline dönük olarak ortaya konması ya da bir problemin diyebiliriz. Kaba kodda ya da sözde kodda sanki karşımızdakiyle konuşuyor gibi ifademizi ifade edeceğiz diyeyim. Neyimizi? Problemimizi ifade edeceğiz. Algoritmamızı ona göre ifade edeceğiz. Sanki karşımızda biri varmış gibi. Ama programlama mantığını da atmamak gerekiyor. Nasıl? Mesela işin içerisinde sözde kodun tanımı neydi? Yarı programlama dili, yarı konuşma dili. O zaman işin içerisine biraz da programlama dili katacağız, serpiştireceğiz. Nasıl? Bunu gelin bir örnekte beraber görelim. Problem. Verilen bir sıcaklık derecesine göre suyun durumunu belirten bir sözde program, yani kaba kod yazınız. Hadi gelin beraber yazalım. 1. Program açıklama mesajı yaz. Bakın. Birinci adımda giriş, başla veya start gibi bir komut var mı? Yok. Veya şöyle 7. adımda, bakın 7 adımda tamamlamış burayı. 7. adımda var mı? Yok. O zaman kaba kodla metinsel ifadenin arasındaki en temel farklardan birisi bu diyebiliriz, değil mi? Hani birinde giriş ve çıkış ifadeleri var ama diğerinde bu yok. Birisi biraz daha resmi, birisi biraz daha konuşma dili şeklinde geçiyor. Tekrar dönelim sorumuza. 1. Program açıklama mesajı yaz demiş. Şimdi programımıza nasıl bir açıklama mesajı yazabiliriz? Şöyle, programın ne işlevde olduğunu, ne iş yapacağını belirten bir açıklama mesajı yazabiliriz. Mesela ne yazalım birinci kısma? Sıcaklık derecesine göre suyun durumunu belirten ne diyelim? Suyun durumunu bulan program diyelim. Mesela açıklama satırına bunu yazdık. Suyun durumunu bulan program. İndim alt satıra. İkinci adım. Kullanıcının sıcaklığı girmesi için bir uyarı mesajı yaz. Bundan kastımız ne biliyor musunuz? Kullanıcıdan bir tane değer isteyeceğiz. Nasıl değer? Hani az önce hemen şöyle iki sayfa geriye döneyim.
Az önce sayıyı yani A değerini gir dedik ya. İşte onun buradaki karşılığı şurada. İkinci adımdaki değer kullanıcının sıcaklığı girmesi için bir uyarı mesajı yaz. Geldim mesela ne yazabilirim? Lütfen bir santigrat cinsinden bir değer girin şeklinde bir mesaj yazabilirim. Kullanıcı diyelim girdi. 3. Girilen sıcaklığı oku. Şimdi girilen sıcaklığı nasıl okutacağız? Klavyeden kullanıcının girmiş olduğu değeri okutacağız. Bunun tam okuma karşılığını işlerin kod kısmına geçtiğimizde çok daha kalıcı bir şekilde zihinlere oturacaktır. Girilen sıcaklık değerini okuduk. Tamam, mesela atıyorum adam kaç girdi? 50 girdi. Dördüncü adım. Diyecek ki eğer sıcaklık küçük 0 ise durum eşittir buz. Yani benim kullanıcımın klavyeden girmiş olduğu o santigrat cinsinden sıcaklık değeri var ya, o sıfırdan küçükse bana bir mesaj ver. Ne ver mesela? Suyun durumu eşittir buz yazsın. Bakın şurası eğer şöyle göstereyim. Eğer sıcaklık küçüktür 0 yazıyor ya. Burası işin program kısmı. Hani dedik ya yarı programlama diline yarı konuşma diline İse durum eşittir buz. Durum eşittir buz da konuşma dili şeklinde düşünülebilir. Veya şurada da yine aynı şekilde buralar biraz daha konuşma diline yakın. Şuradaki şart ifadeleri biraz daha programlama diline yakın şekilde düşünülebilir. Sıcaklığım sıfırdan küçükse duruma buz yazdırsın. İndim aşağı. Peki sıcaklık 100'den büyükse veya 100'den fazlaysa ne olacak? Hemen bakalım. Beşinci adım. Eğer sıcaklık büyük eşit 100 ise durum eşittir buhar. Benim sıcaklığım kaçtı? 50 idi. Ne sıfırdan küçük ne 100'den büyük. Bu ikisine de uymuyor. Peki ne olacak? O zaman demek ki benim bir durumum daha olacak. İndim aşağı. 6. satır. Yani 6. adım. Değilse durum eşittir su. Bakın burada değilse lafı anahtar kelime, can alıcı nokta diyebilirim. Değilse ne yapıyor biliyor musunuz? Şu iki durumu yok sayıyor. Yani eğer sıcaklık sıfırdan küçük değilse ve eğer sıcaklık 100'den büyük değilse 4 ve 5. adımı yok saydı. Eğer bu adımlardaki değerler olmuyorsa o zaman duruma ne yaz? Su yaz. Yani 0 ile 100 arasındaysa benim değerim o zaman su yaz. Peki hemen şöyle bir soru gelebilir. Hocam eğer sıcaklık küçüktür 0, küçük eşit yok. Eğer sıcaklık büyük eşit 0 ve küçük eşit 100 ise durum eşittir su yazdırabilir miydik? Evet, yazılabilirdi. Ama burada amaç eğerin dışında değilse ifadesi kullanmak. Kodlamaya giriş yaptığınızda göreceksiniz. Eğerin kodlamadaki karşılığı if. İngilizce'de bildiğimiz eğer kelimesi hani diyoruz ya mesela İngilizceniz birazcık varsa bilirsiniz. Örneğin işte eğer bugün hava yağmurluysa yanına şemsiyeni al. İngilizce'de kullanıyorduk. İşte if the weather is rainy falan şeklinde.
Değilse else kullanıyoruz. Else mesela yanına hiçbir şey alma veya tişört giy şeklinde düşünebilirsiniz. Değilse durum eşittir su. Şimdi geldik bunları yazdırmaya. Buz, buhar veya su. 3 tane durum var. Bu durumları nerede tutuyor? Geçici bellekte tutuyor. Ben bunu ne yapacağım? Ekrana bir mesaj olarak yazdıracağım. Yazdırma ifadesi için de 7. adıma geçiyorum. Sonucu yaz diyorum. Sonucu yazdığı zaman ne yapacak? Sonuç neyse, buz ya buhar ya da su neyse onu bana yazdıracak. Sanırım anlaşılmıştır. Devam edelim. Geldik bir başka örneğe. Üçgenin alanının hesaplanması için sözde kod. Üçgenin alanının hesaplanması için sözde kod. 3 adımdan oluşan bir sözde kod. 3 satırdan. Adım 1. Üçgenin taban ve yükseklik değerlerini al. Şimdi bakın burada mesela az önceki sorunun uzamasının sebebi, 7 adım olmasının sebebi burada bir takım şartlar arandı. Sıcaklık sıfırdan küçük mü, sıcaklık 100'den büyük mü veya ikisi de değil mi şeklinde bir takım şartlar aradığımız için bu program 7, bu algoritma 7 satırda tamamlandı. Bu aynen o şekilde telaffuz edilebilir. Ama burada neden 3 satır? Çünkü çok daha basit ve yalın bir soru. Üçgenin alanının hesaplanması için sözde kodu yazın. Üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü 2, değil mi? Birinci adıma diyorum ki üçgenin taban ve yükseklik değerlerini al. Mesela ben bu birinci adımı arttırabilirim. Örneğin birinci adım üçgenin taban değerini al. İkinci adım üçgenin yükseklik değerini al şeklinde adım sayımı arttırabilirim. Ama burada dediğim gibi yarı programlama dili yarı da konuşma diline dönük olduğu için algoritmalarda dün söylediğimiz bir şey vardı. Hani algoritmalar olabilecek en az satırda olmalı. Yani verim açısından. Yani nasıl diyelim, uzun algoritmalarda olacak ama amaç onu minimum ve en yalın hale indirgemek. Adım 2. Alan değerini bulacağım. Alan değerini nasıl hesaplatacağım? Taban çarpı yükseklik çarpı 1 bölü 2 diyerek alan değerimi hesaplatacağım. Ondan sonra alan değerimi hesapladım. Peki bu alan değerini nerede şu an? Geçici belleğimde onu okumak istiyorum. Karşıma onu görmek istiyorum. Ne yapacağım? Alan değerini çıktı olarak ver. Tıpkı buradaki gibi değilse sonucu yaz veya burada neydi bir bakalım. Sonucu yaz şeklinde. Hani buraya da şöyle sonucu alan değerini yaz şeklinde bir ifadede yazılabilirdi. Şimdi bir iki tane temel kavramdan bahsedeceğiz. Bu dersin sonuna doğru geldik. İlk temel kavram yazılım nedir? Bunu da yani bu temel kavramların da bilinmesi gerek. Wikipedia'da şöyle bir tanımı var yazılımın. Değişik ve çeşitli görevler yapma amaçlı tasarlanmış elektronik aygıtların birbirleriyle haberleşebilmesini ve uyumunu sağlayarak görevlerini ya da kullanılabilirliklerini geliştirmeye yarayan makine komutlarıdır demiş Wikipedia.
Biz ne diyeceğiz? Biz şöyle bir tanım yapabiliriz. Derledik, kısalttık. Bir işin program kodlarının oluşturularak yapılmasıdır şeklinde bir tanım yapılabilir. Mesela size birisi sorduğu zaman yazılım nedir diye bir işin program kodlarının oluşturularak yapılmasıdır diye cevap verebilirsiniz. Peki kod nedir derse size, kodu ben bu slayta eklememiştim. Kod içinde şöyle bir şey diyebilirsiniz. Programların oluşması için gerekli olan verilere kod denebilir şeklinde bir cevap verilebilir. Daha detaylı bilgiye web üzerinden ulaşabilirsiniz. Donanım nedir? Bir bilgisayarı oluşturan fiziksel parçaların genel adıdır. Şimdi eğer siz algoritma ve programlamaya giriş yapıyorsanız yazılım nedir, donanım nedir, program nedir, kod nedir gibi, veri nedir, bilgi nedir gibi temel kavramları bilmek zorundasınız diyebilirim. Bu kavramlara hakim olmalısınız. Mesela birisi çıktı size dedi ki ya sen işte ne yapıyorsun, atıyorum bilgisayar mühendisliğinde işte bu sene kazandın. Sen bilgisayar mühendisliğinde okuyorsun değil mi diye soruldu mesela. Evet dedi işte o kişi de. Ya RAM nedir, bu bilgisayarda RAM diye bir şey var dediği zaman sen ya işte anakartının üstünde bir parça dememelisin. Sen direkt bilgisayardaki bilgilerin geçici olarak saklandığı bellek diyebilmelisin. Bunu diyebilmelisin. Veya işte atıyorum ya CPU diye bir şey duydum ben. Nedir bu CPU? CPU dediği zaman Central Process Unit, merkezi işlem birimi. CPU, Central Process Unit kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Bilgisayarın beyni olarak adlandırılabilir. Bilgisayarın en temel elemanı sayılabilir diyebilmelisin. Veya işte anakart nedir dediğinde ona göre işte atıyorum hard disk nedir dediğinde, CD sürücü nedir dediğinde direkt bunların cevabını verebilmelisin. O yüzden size tavsiyem bu dersten sonra bu kavramlarla ilgili küçük böyle bir makale olur, yazı olur. Yani bu kavramların neler olduğunu bir bakın. Görsellerine de bakın. Hani parçaları tanımaya çalışın. Mesela bir ekran, bir anakartın üzerinde bulunan bütün parçaları tanımaya çalışın. O soketler, yuvalar, yollar nelerdir, ne işe yarıyor? En azından bir aşinalığınız olsun. Zaten zamanla öğreneceksiniz ama ne kadar erken öğrenirseniz sizin için o kadar iyi olacaktır. Donanım bir bilgisayarı oluşturan fiziksel parçaların genel adıdır. Yazılım donanımsız düşünülebilir mi? Düşünülemez. Çünkü yazılımların entegre edilmesi için nelere ihtiyacımız var? Bizim donanımsal fiziksel aletlere ihtiyacımız olacak. Ama dünya ve global teknoloji neye doğru ilerliyor? Artık tamamen yazılımın neyine diyeyim, geliştirilebilirliğine doğru ilerliyor. Donanım gün geçtikçe yazılımın yanında bedavaya verilen bir meta haline geliyor diyebilirim. Birazdan Bill Gates'in bir sözü var. Onunla da zaten dersi noktalayacağız.
Program nedir? Wikipedia'da şöyle bir tanım var. Belirli şartlara ve düzene göre yapılması öngörülen işlemlerin bütünüdür diyebiliriz. Mesela burada bir tane görsel aldım internetten. Google görsellerden aldığım bir görsel. Herhalde birkaç sene önce bir formattan sonra bilgisayarda olması gereken programlar şeklinde sanırım kurulması gereken programların ek neylerini, logolarını, ikonlarını ekran alıntısı almışlar ve böyle bir resim oluşmuş. Şimdi mesela şöyle sol üst köşeden bir tane programı alalım. Adobe. Belirli şartlara ve düzene göre yapılması öngörülen işlemlerin bütünü. Adobe'nin yapacağı iş ve işlemler neler? PDF formatındaki dokümanları okumak, değil mi? Bakın belirli şart. Belirli şart ne? PDF formatında olması. Düzende onun doküman olması şeklinde nitelendirilebilir. İşlemlerin bütünü. Bu işlemleri yapan program ne? Adobe Reader şeklinde düşünebilirsiniz. Veya belirli şart. Resim düzenlemek istiyorsunuz. Düzenlemek istediğiniz mesela resim ne? İşte JPEG, ondan sonra PNG, GIF falan her neyse. Bunları bir şart olarak düşünebilirsiniz. Bunları üzerinde düzenleme yapmak veya işte üzerinde işlem yapmak istediğiniz program ne olabilir? Photoshop olabilir. Veya bir başka program şeklinde. Örneğin CD, işte şartınız ne sizin? Bir CD'yi yakmak. CD'yi yakmak için ne kullanacaksınız? Nero kullanacaksınız. Nero CD'yi yakmak için kullanılan bir program şeklinde. Hani orada şart ne? CD'nin yakılması şeklinde düşünülebilir. Program kavramı da yavaş yavaş zihinlerde oturacaktır. Bir araştırma konusu var. Gün gelecek donanımlar yazılımın yanında bedavaya verilecek demişti Bill Gates yıllar yıllar önce. Sanki teknoloji bize bu sözün doğruluğunu kanıtladı. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Bunu bir araştırın derim arkadaşlar. En azından yani bana dönüş yapmanıza gerek yok bu konuda. Sadece kendi aranızda bir tartışın. İşte Bill Gates böyle böyle bir söz söylemiş. Yaşayan efsane Bill Gates. Siz ne diyorsunuz diye böyle kendi aranızda bir tartışın güzelce. Bakalım ne çıkacak. Dersi sonlandırdık. Bir sonraki ders algoritmalarda akış şemaları ve akış şemalarının anlamları olacak. Üçüncü dersimiz yine slide üstünden, dördüncü derste yavaş yavaş Visio programına giriş yapacağız. İkinci dersi burada noktalıyoruz. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Birazdan bakacağım kaç dakika olduğuna. Benim söyleyeceklerim bu kadar ikinci ders için. Üçüncü dersimiz algoritmalarda akış şemaları dersinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.